Evet değerli dostlar, değerli takipçiler, yine doğadayız. Yine doğada, doğanın muhteşem eserleriyle baş başayız. Bugün sizlere tanıtacağım bitki kimi bölgede tişkir otu, kimi bölgede yılan pancarı ve Karadeniz'de nivik ya da ninik ya da nünük denilen şu otu tanıtacağım sizlere. Evet, gördüğünüz gibi hepinizin de bildiği aslında bir ot bu. Yani ben biraz topladım orman güllerinin arasından yaylada. Şu otu görüyorsunuz. Şu şekilde sapı da şu şekilde soyuluyor, soyulabiliyor. Bu şekilde temizleniyor değerli dostlar. Şu şekilde de göstereyim size. Bu şekilde sapları zarından ayrılıp yemeğe hazırlanabiliyor. Değerli dostlar, bu otun ne gibi faydaları var? Bu otun kansızlığa faydası var. İdrar sökücü ve idrar enfeksiyonlarına karşı faydası var. Bu otun kas kramplarına karşı faydası var. Ateş düşürücü özelliği var. Ve bu ot yılda 7 kere tüketildiği için bütün hastalıklara faydası olduğu tüm bilimsel kanıtlarla ispatlanmış. Bu otu Karadeniz'de, Akdeniz ve birçok bölgede sıklıkla orman işlerinde, fındık bahçelerinde bulabilirsiniz. Bu otu yemeğini yaparken önceden iyice bir yoğurmanız lazım. Acısının çıkması lazım. Çünkü bu otun acı veren bir özelliği var. Yerken zaten bunu hissediyorsunuz. Yerken çok fazla çiğnediğinizde ağzınızı yakabiliyor. O yüzden ekmekle falan karıştırıp yapılıyor. Fazla da çiğnemeden cüp yutarsanız çok çok daha iyi olur. Taptaze otlarımız biz de yemek için hazırlayacağız inşallah. Herkese sağlıklı günler ve hayırlı Ramazanlar diliyorum. Herkese afiyet olsun.